Herkese selamlar arkadaşlar. Merhabalar. Nasılsınız? Hoş geldiniz. Selamlar. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Herkese güzel pazarlar diliyorum. Ama YDS'ye girecek biri için ne pazarın önemi var, ne hafta sonunu, ne hafta içini, ne akşamın, ne sabahın demişler. Tam olarak öyle bir noktadayız. Artık sınava az kaldı. Ne hafta sonu, ne hafta içi hiç fark etmez. Çalışmaya devam diyoruz hocalarım. Teşekkür ederim. Ben de gayet iyiyim. İyi olmaya çalışıyoruz. Bugün klasikleşen bir dersimizde sizinle beraberiz. Az kaldı. Sıkıyoruz dişimizi. Kurtuluyoruz bu sınavdan. Yapıyoruz çevirilerimizi, çözüyoruz sorularımızı, ezberliyoruz kelimelerimizi, giriyoruz sınavımıza, alıyoruz 70 üstümüzü, kafamızı rahat ediyoruz. Şimdi hocalarım biliyorsunuz zaten yds denildi mi akla artık taktik, yöntem, hani bunların da elbette bilmem gereken yerleri var ama önemli olan benim için nedir? Bizim için önemli olan nokta çeviri noktasıdır. Çevirilerime dikkat etmem gerekiyor. Bunu ne için geliştirmem gerekiyor? Her soru çeşidinde ne yapıyorum? Bir yöntemi, bir taktiği olsa dahi hemen gidip bir onun çevirisine bakıyorum. Hemen çevirisini kontrol ediyorum. Kelime de olsa, tense dahi olsa ki en böyle bir taktiği, bir yöntemi olan tek yer bir tık daha diğerlerine göre tense sorularıdır. İşte ne bileyim modal, pasif, tense bu konunun sorularıdır. Eğer bir hani anahtar kelime varsa direkt bakarak çözdüğümüz ki onların bile her zaman ne diyoruz? Çevirilerini bir kontrol edelim arkadaşlar diyoruz. Ondan kaynaklı aman diyeyim şu çevirilerimize bir şeyler yapalım. Son günlerde bir şeyler olsun çevirilerimize. Hadi bakalım beraber bir metin çevirimizi yapalım. Her hafta sabitlenen bir dersimiz. Şimdi bakıyorum arkadaşlar bana neler söylüyor. Şimdi diyor ki Rönesans adamı terimi. Rönesans adamı terimi benim için cümlemin buraya kadar neyinden bahsediyorum? Bir özne yapısından. Was coined. Ne yapılmış? Coin aslında bizim için kelime türetmek anlamı da var. Bu Rönesans terimi ne yapılmış? Bir kelime türetilmiş yüklemim. Be verb 3 bir pasif yapıyla yapılmış bu. Doğru mu? Rönesans terimi, Rönesans adamı terimi. Rönesans adamı terimi türetilmiş, icat edilmiş to describe, tanımlamak için. Farkında mısınız? Şuna dikkat. Bakın pasif arkasından to verb birli ifade. To'lu çekime gitti. Neden? Pasif arkası olduğu için. Tanımlamak için dehayı, zekayı, dahiliyi tanımlamak için.
Neyin? Leonardo da Vinci'nin zekasını tanımlamak için bir kelime icat edilmiş. Yani bu Rönesans adamı terimi icat edilmiş. He was, o neydi? Öznem yüklemim. O şuydu. The, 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 the çevirisi vereceğim. Bir adamdı. Peki nasıl bir adamdı? Dikkat. Şuradaki so'ya dikkat et. Bak çoğu başarılar nerede? Çok fazla alanda. İnsan çabasının endeavor dediğim ifade benim için çaba. Endeavor, insan çabasının çok farklı alanlarında çoğu gelişmelerin adamıydı. Şimdi benim için buradaki so that ifadesine dikkat edeceğim. Öyle bir insan gelişmelerinin çoğu alanda insan gelişmelerinde, yani insan çabalarında daha doğrusu çoğu alanda insan çabalarında öyle çok bir başarıya sahip bir adamdı ki, öyle başarıları olan bir adamdı ki his like, hani onun gibi nadiren görülürdü. İnsan tarihinde nadiren görülürdü. O kadar çok başarıya sahip bir adamdı ki onun gibisi nadir görülürdü. Bak so that ifadesi kullanılmış. Ha, bu sana bağlaç olarak gelebilir miydi? Gelebilirdi. So kendisinden sonra many gibi ifadeleri alabildiğini unutmayalım arkadaşlar. Sonrasında that'ten sonra bir cümle yapısı istediğimizi unutmayalım ki sadece so that'te değil, that'le biten bağlaçların hepsi kendisinden sonra ne yapıyorlardı? Bizim için bir kendisinden sonra cümle alan ifadelerdi. Peki sonrasında bana demiş ki sanatın of. Bakın hep of, hep topluyorum. Leonardo da Vinci'nin zekasını, dehasını, dahiliğini tanımlamak için. Sanatın casual, sıradan patronları. Casual dediğimiz sıradan. Sıradan patronları bilirmiş onu. Ne olarak bilirmiş sanatın sıradan patronları? Ne olarak bilirmiş onu? Ressam olarak. Neyin ressamı? La Gioconda artık nasıl okunuyorsa bilmiyorum. Bu eserin yazarı olarak, aslında bu eser bizim için şey değil miydi ya, Mona Lisa değil miydi? Onun ya da X'in, Y'nin nasıl okunuyorsa onun ressamı ya da işte resim yapanı, onun ressamı olarak biliniyormuş. Doğru mu? Onun ressamı olarak biliniyormuş. Öyle tanınıyormuş, tanıyorlarmış. Daha yaygın bir şekilde, bak daha yaygın bir şekilde called, isimlendirilir. İsimlendirilir ifadesi benim için verb 3 ifadesidir. Pasif bir ifadedir. Çünkü bir eserden bahsediyorum.
Bu eser kendi kendine isimlendirir mi? Hayır, isimlendirilir diyeceğim. Aa, Mona Lisa. Mona Lisa olarak isimlendiriliyormuş. Aynen öyle. Sonrasında Last Supper, yani aslında ne söylüyorum? Benim için şey gibi akşam yemeği, böyle bu seçkin akşam yemeği ve Mona Lisa'nın yaygın olarak böyle isimlendirilmiş. Ve buradan böldüm. Yalnız bu seçkin Last Supper ki bu ne yapılmış? Bak which deyip bununla ilgili bilgi katıyorum sana. Şimdi şurayı bağlamamın sebebi şuydu. Bak şuradaki of'a dikkat et. Neden? Çünkü sen burada Mona Lisa'nın Mona Lisa olarak isimlendirilen, yaygın bir şekilde Mona Lisa olarak bilinen eserin sanatçısıymış ve neyin sanatçısı? Bu Last Supper'ın exquisite yani seçkin, nefis bu eserin de sanatçısıymış. Buradaki of'un amacı o. Aslında şuradan devam ediyor musun gibi düşün. Bunun da ressamıymış. Oraya dikkat. Toplamamın sebebi oydu. Ki bu da ne yapılmış? Boyanmış, duvara boyanmış. Doğru mu? Bir nereye boyanmış? Dining Hall, akşam yemeği, son akşam yemeği olarak bilinen bu eserde Milano'da bir manastırın yemek salonunda. Yemek salonunun duvarında boyanmış. Milano'daki bir manastırdaki yemek salonunun, bak dikkat, hep inler, oflar, onlar, bunlara dikkat. Milano'da DDA çevirisi bir manastırda bir salonun duvarı üstüne boyanıyormuş. Boyanan bir eserden bahsettik. Bu resimler sadece would have assured. Ne yapılmış bu eserler? Sağlanmıştı. Yani sağlamış olacaktı. Sadece ne sağlamış olacaktı? Ona ün sağlayan bir artist olarak ün sağlamış olacaktı. Doğru mu? Ama they, onlar, eserlerden bahsediyorum. Bak bu resimler dediği benim için şurada bahsettikleri aslında eserlerimiz. Şu pembeyle çizelim. Bu eserlerimiz. Sonrasında bu resimler diyerek. Sonrasında they deyip attığı atıfta aslında bu eserler. Should not obscure. Saklamasalar iyi olurmuş. Neyi? Gerçeği saklamasa da iyi olurmuş. Hangi gerçeği saklıyor bak that deyip açtın.
Aslında the fact that burası. That demediğinde aslında buradaki ifade the fact that. Ha that, ha the fact that. İkisi de benim için buradaki ifade noun clause ifadesi. Hani gizlemek, saklamak bir fiil olduğu için kendisinden sonra da bir noun clause ifadesi gelip onu açtım. Neyi gizlemeseler, saklamasalar iyi olur. That'in kullanımıyla benzer zaten. He was also, o ayrıca da neymiş? Ayrıca da bir heykeltıraşmış. Ayrıca da bir mimarmış ya da bir bilim insanıymış. Ne yapan bilim insanı? Ciddi araştırmalar yapan, ciddi araştırmalar yapan bir bilim insanıymış. Neye? Doğa ve fiziksel bir bilime. Yani fizik bilimleri ve doğa bilimlerine araştırmalar yapan, onların içinde araştırmalar yapan, doğru mu? Onlara bir araştırma yapan bilim insanıymış. Peki sonrasında hala devam ediyor adamın şeyleri. Bir matematikçiymiş ya da bir mekanikçiymiş ya da bir mühendismiş. Ayrıca da bunlarmış adamımız. Rönesans adamı terimi üretilen adam ayrıca da bunlarmış. Sonrasında bana dedi ki sonrasında 300 yıldan daha fazla önce, 300 yıldan daha fazlasından önce, yani 300 yıldan daha önce Flying Machine, bir neyden bahsettin? Uçak ve helikopterlerin prototipleri, bu uçma makineleri ne yapıldı? Mükemmelleştirildi. Bunlar için Leonardo tasarladı. Neyi? Leonardo tasarladı planları ne için? Prototip için. Bir uçak ve helikopterin prototipi için planlar tasarladı, yaptı. Şimdi benim için bak burada had verb üçlü atıf yaptım. Niye? Bak buradaki çünkü benim için bir before kullanımı var. Ben before'un yanında bir verb 2 kullanıyorum. Sonrasında diğer tarafta had verb 3'ü kullanıma gidiyorum. Yani ben anlıyorum ki önce şuradaki eylem oldu aslında. Benim için önce buradaki eylem oldu, sonra bu oldu. Yani ben bir uçak ve helikopterin prototiplerinin planlamasını tasarlamıştım. Tasarladıktan sonra mükemmelleştirme oldu. Bu uçma makinelerinde mükemmelleştirilmeler oldu. Doğru mu? Yani mükemmelleştirilmeden önce diyeceğim 300 yıldan daha fazladır. Uçma makineleri mükemmelleştirilmeden önce Leonardo bunların prototipleri için planlar tasarlamıştı, yapmıştı demem lazım.
Sonrasında onun neyinden bahsediyorsun? Yoğun çalışmaları. İnsan anatomisinin yoğun çalışmaları were portrayed. Ne yaptı? Were portrayed. Anatomik çizimlerinde portrait, portray dediğimiz tasvir etmek. Tasvir edildi. Anatomi, hemen cümlelerime bakıyorum. Bak, onun yoğun çalışmaları, insan anatomisinin üzerinde, insan anatomisinin yoğun çalışmaları ne yapıldı? Were portrayed. Ne yapıldı? Tasvir edildi. Anatomik çizimlerinde tasvir edildi. Ki ne arasındaydı? En önemli başarılar arasındaydı. Rönesans biliminin en önemli başarıları arasında olan bu çizimlerden bahsettim. Burada which deyip açtığım ifade o zaman benim için nedir arkadaşlar? Bir relative clause olup bu anatomik çizimlerle ilgili bilgi verdim. Yani Rönesans biliminin en önemli başarıları olan anatomik çalışmalar tasvir edildi demem lazım. Onun önemli çizimleri, insan vücudunun önemli çizimleri elevate. Ne yaptı benim için? Yükseltti. Çalışmalarını yükseltti, geliştirdi diyebilirim. Doğru mu? Yükseltti. Çizimlerini, daha doğrusu çizimlerini. Bilimsel araştırmanın ve exposition, açıklamaların, bilimsel araştırma ve açıklamanın aracı olarak çizimlerini geliştirdi. Ve ne sağladı? Temel ilkeler sağladı. Modern bilimsel bir illustration, bir modern bilimsel bir gösteri için, yani bir görüntü için bir ne sağladı? Temel bir ilke sağladı. Şimdi arkadaşlar metnimizi okuduk. Leonardo ile ilgili çok güzel bir metin. Tamam, eyvallah. Ama ben şimdi bu paragraflarımda tekrar şöyle bir cümlelerin öznesini, yüklemini bulmak istiyorum. Çünkü en sıkıntılı olduğunuz yerler sizin için aslında oralar. Bir cümlenin öznesi neresi? Yüklemi neresi? Ya da işte ne bileyim relative clause içindeki yüklem benim için burada ne yaptı? Neyi verdi? Bunlara bir bakalım istiyorum. Çünkü siz aslında çeviri yaparken, hatta çeviri sorularında en büyük kaçırdığınız yerler bizim için buralar. Hadi bakalım sonra bahsedeceğimiz başka bir şey var mı? Şimdi bir yandan baktım. Dedim ki Rönesans terimi, Rönesans adamı terimi benim için özne. Yüklemimi şöyle yapalım. Şöyle çizelim. Rönesans terimi, adamı terimi, was coined yüklemimiz. Özne yüklem. Sonrasında bak öznem Yine ne? O şöyleydi diyeceğim. Was the di yüklemim. Sonrasında casual, sıradan patronlar, sanatın sıradan patronları. Benim için cümlemin yüklemi mi arkadaşlar? Evet. Biliyorlar, biliyorlar, tanıyorlar. Kime? Onu tanıyorlar. Bak tanıyorlar da benim için cümlemin fiili. Öznem, yüklemi. Peki sonrasında bak sen burada neyi açtın? Bakayım öncesinde bir that var mı? Ha, bu that so that'in that'i demiştik. Aman diyelim burayı karıştırmayın. Şuradaki which'e dikkat. Bu which benim için bir ne which'i? Bir relative clause which'i. Doğru mu? Kendisinden önceki ifadeyle ilgili bir eserle ilgili, Last Supper'la ilgili bilgi veriyor. Onun duvar üzerinde boyalı olduğunu söylüyor. Duvar üzerinde boyalı olan bir eser diyor. Sonrasında benim için öznem neresi? Bu eser, bu resimler. Doğru mu? Peki fiilim neresi? Would have assured. Sağlamış olacaktı. Sağlamış olacaktı. Ona ne yapan bir artist olarak bir ün sağlamış olacaktı. Ama zıtlık geldi. Onlar, onlar dediğim yapı benim için cümlemin neyi? Öznesi arkadaşlar. Öznemi çizdim. Should not obscure benim için nedir? Cümlemin fiilidir. Peki buradaki they dediğimiz ifade neydi? Bu resimlerden bahsediyoruz. Resimler derken de bir burası, bir burasından bahsediyoruz. Sonrasında the fact that ifadesi geldi bizim için. Gördünüz mü? The fact that bir noun clause ifadesi geldi. Noun clause'un içerisinde, noun clause ifadesinde that'ten sonra, noun clause that'inden sonra şöyle yazayım. Bu noun clause that'i relative clause that'inden bir tık şöyle ayrılıyor. Noun clause'daki that bizim için ya da bu that noun clause ifadelerinden şöyle ayrılıyor. Kesinlikle kendisinden sonra tam ve eksiksiz bir cümle görmek ister. Eksiksiz cümle. Tam ve eksiksiz bir cümle ne demek arkadaşlar? Özne ve yüklemden oluşan bir yapıya ihtiyacım var demek aslında benim için. Ya da kendisinden sonra tam ve eksiksiz bir cümle görmek ister dedik. Peki bunun görevi nedir bizim için? That'in görevi ise, noun clause that'inin görevi ise kendinden önceki fiili açıklamaktır. Kendinden önceki fiili Açıklar. Yani ne demek istiyorum? Hani onlar gizlenmese iyi olur, gizlenmemeliler dedik. Doğru mu? Neyin gizlenmediğiyle ilgili sana that deyip açıyorum. He dediğim benim için cümlemin öznesi. O ayrıca the neydi? Şunlardı. Yani bir söylediğimiz ifadede adamın bu özelliklerinin de 1000 tane özellik saydık. Bu özelliklerinin de ne olduğunu gizlenmemesi gerektiğini söylüyor. Ama onlar hani bu resimlerde şu özellikleri gizlememeli demiş oluyoruz. Süper. Peki bir tane daha who ifadesini gördüm. Doğru mu? Bilim adamı dedim. Bak bilim adamı, bilimin adamı. Who deyip açtın. Bir kişiye atıf yaptığın için aslında burada. Bilim adamı diyerek bir kişiye atıf yaptığımız için who deyip açtık. Who'dan sonra, kendisinden sonra biliyorum ki zaten benim için ne alacak? Bir fiil alacak. <coughs> Sonrasında devam ettim. Devam ettim. Öznemi, yüklemi bulmaya devam ediyorum. Şimdi bak burada uçma makineleri ne yapıldı? Burada bir zaman ifadesi verdim. 300 yıldan daha fazla yıl önce. Ne yapılacak? Bu uçma makineleri mükemmelleştirildi. Sen fiiline soru sor. Mükemmelleştirilme işini yapan ne? Uçma makineleri. Ama şöyle de vermiş olabilir. Hani zaman olarak bunu da ekliyor olabilir senin özneni. Hani 300 yıldan daha fazla yıl önce uçma makinelerinin mükemmelleştirildiğinden bahsedebilirsin. İkinci cümlende Leonardo senin için neyin? Öznen. Had devised ne yapıldı? Tasarlanmıştı yüklemim. Sonrasında onun çalışmaları, ama sadece bak onun çalışmaları değil. Onun kapsamlı çalışmaları değil. İnsan anatomisinin kapsamlı çalışmaları. Onun insan anatomisinin kapsamlı çalışmaları senin için öznen. Şu y kalmasın tek başına. Were portrayed, yani ne yapıldı? Tasvir edildi yüklemim. Sonrasında bak bir which deyip daha açtım. Ne geldi? Anatomik çizimlerden bahsettiği için buradaki ifade de kendisinden önce bir isim olduğu için yine benim için nedir? Bir relative clause ifade. Fiil alır kendisinden sonra ya da özne alır kendisinden sonra fark etmez. Sonrasında geldim diğer cümlemin öznesine, yüklemine. Onun önemli, remarkable, kayda değer çizimleri, insan vücudunun ama kayda değer çizimleri. Bakın sadece çizimleri değil, onun kayda değer, insan vücudunun kayda değer çizimleri elevated ne yapmış? Geliştirdi, yükseltti demem gerekiyor. Sonrasında bakın ikinci fiilim de benim için provided.
Provided. Burada peki bana ne söylüyor? Provided derken bu cümlenin öznesi nerede? Direkt tek bir yüklemle benim için şey olur mu? Cümle olur mu? Hayır. Bak buranın öznesi aslında şurası. Şurası. Neden? Çünkü sen ve diyerek aynı özneyi kullandırdığın için aynı özneye hem geliştirdi yani insan vücudunun önemli kayda değer çizimleri, onun kayda değer çizimleri geliştirdi ve onun kayda değer, insan vücudunun kayda değer çizimleri şunu sağladı, temel ilkeleri sağladı. Öznem aynı olduğu için bir kez daha bir kez daha yazmamak adına aynı özneyi ve diyerek farklı bir fiille bağlıyorum arkadaşlar. Yalnız buradaki olay verb ikili olduğu için sıkıntı yok. Yani burası benim için Leonardo da Vinci, yani Leonardo ile ilgili geçmişte olduğu için, Leonardo da Vinci ile ilgili geçmişte bir bilgi verdiğimiz için elbette buralar bizim için verb 2 olacaktı. Ama bana şunu da verebilirdi. Sallıyorum. Benim için cümle geliyor. Burasının da benim için bir past olduğunu unutun. Ya da şöyle hemen bir örnek üstünde verelim. Mesela sallıyorum. Dedi ki işte Gözde have worked and lived in Bursa for a year. For a year. Şimdi bir yıldır Gözde Bursa'da çalıştı ve yaşadı demiş oldum. Şimdi baktığımız zaman benim için anahtar kelime for a year. Doğru mu? Bir yıldır. Peki burası okey. Have verb 3. Ama burası verb 2 mi verb 3 mü? Verb 2 ise nasıl for a year alabilir? Doğru mu? Ama have verb 3 ise tamam, sıkıntı yok. Arkadaşlar özne ve benim için yardımcı fiil aynı olduğu için burada aslında görmediğimiz hayali bir Gözde have ifadesi var. Yani Gözde yaşadı ve Gözde have lived çalıştı ve have lived yaşadı Bursa'da demem gerekiyor. Bu ifadeye dikkat edin. Burası asla verb 2 değil. Burası aslında verb 3'tür. Have verb 3'ten kaynaklı bir ifadedir. Anlaştık mı arkadaşlar? Güzel. Çevirimizi yaptık. Öznemizi yüklememizi dikkat ettik. Relative clause, noun clause ifadelerimize baktık. Peki. Şimdi YDS'ye kalan günlerde ne yapalım? Nasıl çalışalım? Şimdi arkadaşlar YDS'ye kalan şu günlerde bugün bir pazar, yeni haftaya giriyoruz. 2 haftamız kaldı. Bence bu 2 haftada haftalık Haftada 3 deneme çözmeye çalışın kesinlikle. 3 deneme çözerek 6 tane deneme çözmeye çalışın. Diğer kalan günlerde de kesinlikle bir gün mesela deneme çözün ama kesin denemeyi çözdüğünüz gün kelime ezberinizi de yapın ve kesin o gün deneme analizinizi de yapın. Ertesi gün bir bakın, bir mola verin. Arka arkaya arka arkaya çözmeyin. Bir ara verin, bir bakın. Sizin için o denemede hangi soru tipleri daha fazla yanlış çıkmışsa onunla ilgili soru çözmeye çalışın. Sallıyorum cümle tamamlama fazlaca yanlış çıktı. 5 tane yanlış çıktı. Fazla. Hemen gideceğim, ne yapacağım o zaman? Denemenin ertesi günü hemen cümle tamamlama ile ilgili soru çözeceğim. Peki sonrasında ertesi gün bir tane daha deneme patlat. Baktım bu sefer de restatement ve diyalogdan çok yanlış çıktı. O zaman diğer gün kelime, çeviri, ondan sonra diyalog ve restatement çok daha fazla soru çöz. Daha çok onlara odaklan. Diğer gün bir diğer kalan soru tiplerine, hiç çözmediğin soru tiplerine bak. Cumartesi sallıyorum bir deneme daha patlat. Ertesi gün boş. Haftada bu şekilde bölerek günlerinizi bir deneme, bir çalışma şeklinde giderek ilerleyin hocalarım. Ama mutlaka ve mutlaka deneme çözdüğünüz günler de dahil olmak üzere her gün muhakkak şu andan itibaren 30 kelime ezberleyelim. Günlük olarak her gün 30 kelime ezberleyelim. Ve muhakkak her gün böyle yaptığımız gibi bir çeviri çalışması yapalım. Yapmıyorsak da muhakkak bir video izleyelim. Bu çevirilerde dediğim gibi hani kendimiz yapamıyorsak çeviri videoları YouTube'da da bir sürü, Ece hocamın da benim de bir sürü çeviri videolarımız var. Muhakkak onları izleyelim. Onun dışında da bunları sabit tutarak ve elbette üçüncü önemli olan da paragraf soru çözümü. Bunu da artık şu anda her gün 5 tane paragraf sorusu çözüyor olmanız lazım. Her gün 5 tane paragraf sorusu çözerek ve tabii ki bunu zamanlı yapmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü en çok zaman kaybettiğiniz yerlerden bir tanesidir burası. Bunu yaparak kelime sorunuzu, bir de kelime ezberinizin dışında kelime soru çözümü yapmanızı da tavsiye ederim günlük olarak. 5 tane çözebilirsiniz mesela, çok değil, günlük 5 tane kelime sorusu. Çünkü en büyük şikayetiniz şu oluyor. Hocam ben şıklardaki bütün kelimeyi biliyorum ama kelimeyi yerine yerleştiremiyorum. Kelime sorusu çözemiyorum. İşte bu aslında denememekten, yapmamaktan, sadece kelimenin tek bir anlamını ezberlemekten geçiyor arkadaşlar. Onun için kelime soru çözümünü ne kadar fazla yapar ya da dinlerseniz o da size çok fayda sağlayacaktır. Diyeceğim bunlar. Ve sabit kaldığını düşünüyorsanız, denemelerinizin sabit kaldığını düşünüyorsanız demek ki kelime ve çeviri bilginiz sabit, oynamıyor demek ki. Kelimelerinizi arttırmaya, çevirilerinizi desteklemeye dikkat edin. Daha çok çeviri ve demek ki daha çok kelimeye, bir tık daha kelimeye ihtiyacımız var. Ve çözdüğünüz denemelerin muhakkak ve muhakkak analizini yapmaya çalışın hocalarım. Demek ki dikkat etmediğiniz şeylerde çevirilerde refer ifadeler olabilir. Bunlara dikkat edin. Çevirilerde yine bağlaçların kullanımı olabilir. Onlara dikkat edilmiyor olabilir. Bunlara dikkat ederek sorularımızı biraz daha böyle yoğunlaşarak çözelim. Eminim herkes puanının üstüne çıkacaktır. Peki bu haftalık tüm online derslerimizi bitirdik arkadaşlar. Bir sonraki online derslerimizde görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakınız. Hoşçakalınız. İyi pazarlar.